Şu anda bunun bir haritasını çıkarsak hangi örgütler var? Nerelerde etkinler? Kaç kişiler? Bağlantıları neler? Bunun bir envanterini yapabilir miyiz?
Ya bunu yapabilir. Aslında bir çerçeve çizmeye çalıştık ama bakın bu en sadeleştirilmiş halini düşün. Deniz'le birlikte, Deniz Karakuş'la birlikte hazırladık. Yani bu en sadeleştirilmiş hali Barış.
Ben kalkayım.
Çünkü ve burası bak sadece doğdukları yerler. Hakimiyet alanları değil. Şimdi birinci şu tespitleri tekrar hatırlatalım. Çok kısaca hatırlatalım. Savcıların da yaptığı tespit. Bunlara yeni nesil mafya örgütlenmesi diyor. Savcılar da bunu diyor. Klasik mafyadan farkları şu: kitleselleşiyorlar. Sosyal medyayı, teknolojiyi çok sıkı kullanıyorlar. Propaganda yöntemleri çok daha gelişkin ve çok daha acımasız ve mafya raconunun dışında hareket eden yapılar. Ve çok gençler. 15-20 yaş arasındaki arka mahallelerde, bu haritada da onu göreceğiz. Arka sokaklardaki, arka mahallelerdeki geleceksiz, eğitimde ve iş hayatında olmayan gençleri örgütlüyorlar, kadrolarına katılıyorlar. Ve aslında bunlar büyük klasik mafya gruplarının tetikçiliğini yaparken 2017'den itibaren, yani çok yakın zamandan itibaren birdenbire uyuşturucu kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, gasp, haraç, tehdit, kurşunlama, aklınıza gelebilecek bütün suç faaliyetleriyle inanılmaz bir yükseliş yaşadılar. Artık gerçekten de klasik mafya yapılarını tehdit eden, onlardan daha güçlü ve daha kitlesel yapılara dönüştüler.
Bir de hatta örnek alınan neredeyse bazı işte gençler artık, değil mi?
Aynen.
Saldırganlar bile 17-18 yaşında olması ne kadar kolay olduğunu gösteriyor.
Ya bakın bu ayın Mart baharıydı sanırım. Neredeydi? Hüseyin isimli Hüseyin Asil. Bak Kağıthane'de 16 yaşında. Hüseyin Asil 16 yaşındaydı. Daltonlar çetesinin mensubu olduğu söyleniyor ama yani 16 yaşındaki çocuğa bir mensup da diyemez. Bir şey de daha çocuk yani. Ama sosyal medya paylaşımlarına baktığında tam onun portresi. Her tarafta Can Dalton'un, işte Berat Can Gökdemir'in, işte Timo Can'ın, yani o Daltonlar çetesinin liderlerinin resimlerini paylaşan sosyal medya hesabında onlara hayranlıklarını gösteren, onların şarkılarını dinleyen. Çünkü bunların rap müzikleri yani inanılmaz bir propaganda sistemi yani. Yani rap müzikleri var, türbün gruplarına sızıyorlar. Yani her yerde, sokak arasında, videolarda, şeyde filan. Hüseyin Asil de öyle bir genç, bunlara özenen ve paylaşımlar öyle. Ya kaçtı tarih? Bak not almışım. 6 Mart 2025'te. Ya Bahçeli Evler'de, pardon, Bahçeli Evler'de öldürüldü. Sırtından vuruldu. Yanındaki arkadaşı vardı. Sırtından vurularak öldürüldü. Şimdi bunun gibi çok sayıda cinayet var. Yani şu İstanbul'da Hüseyin Asil gibi çok sayıda cinayet var. Bunlar böyle hastaneler kurşunlanıyor. Bahçeli Evler'de hatırlarsınız yani çatıştılar çatıştılar, bir tane yaralı hastane gitti. Hastaneyi taradı adamlar yani. O kadar cüretkar bir hale gelmiş vaziyetteler ve sosyal medya hesaplarından bunu çok cüretkar şey yapıyorlar. Ama bu haritanın ortaya koyduğu da tam o Barış. Senin dediğin ve savcının da söyledi. 15-20 yaş arası Arka sokaklar, arka mahallelerde ve geleceksiz gençlerin örgütlendiği, katıldığı yapılar. Bakın şimdi örneğin aslında her şey de Beyoğlu Barış Boyunlar'la başlıyor. 2017'den itibaren burası Kasımpaşa Beyoğlu bölgesi. Kasımpaşa Beyoğlu bölgesinde Barış Boyun bir hakimiyet alanı oluşturuyor. Ve motosikletle daha mobil ve saldırgan yapılar kuruyor. Ve torbacılar var, şeyler var falan ve küçük bir grupken birden alanda oluşan boşlukla da biraz ve taşeronlukla da, yani daha büyük mafya unsurunun taşeronluğuyla da bir güç elde ediyor. Bölgede hakimiyet sağlıyor. Aslında işte bu gösterdiğimiz yerler sadece onların doğduğu yerler. Ama bir yanda bu Beyoğlu'nda başlayan, Kasımpaşa'da başlayan taraf, hareket bütün Türkiye'ye o özellikle sosyal medya etkisiyle yayılıyor. Bakın savcı şu tespiti de yapıyor. Çok ilginç. Geçen program söylememiştik, onun altını çizelim. Diyor ki savcı, ya tetikçilere bakıyoruz diyor. Malatya'dan gelen var. Kastamonu'dan gelen var. Yani onun için diyor bunları böyle lokal İstanbul çeteleri gibi algılamamayız diyor. Anadolu'daki bir kasabadan tetikçi olmak için geliyorlar diyor. Ve Barış Boyun çetesinden daltonlar çetesinin tetikçisi olarak kullanılıyorlar. Yani onun için sadece İstanbul değil, bütün Türkiye haritasında var olan şeyler. Ama Barış Boyun'un özelliği şu. Büyüyor ve kontrol edemeyeceğini çok fazla görüyor. Kendi adamları da var. O şemayı da herhalde atmıştım. O şemayı da gösterebiliriz. Daltonlar'da göstereceğiz onu, pardon. Biraz bekletelim, onu Daltonlar'da gösteririz. Bu Barış Boyun çetesi aslında buradaki pek çok yapıyla işbirliği yapıyor. Ve diyor ki silah kaçakçılığı örneğin Barış Boyun'un kardeşi var. Abisi var, Zafer Boyun. Onunla yapacağım diyor. Uyuşturucu işini şununla yapacağım diyor. Böyle isimleri tek tek şey yapıyor. Dağıtıyor işleri. Ama diyor silahlı yapıyı oluşturmak için hepsiyle işbirliği yapıyor. O silahlı yapı içerisinde bu Beyoğlu'nda ya, Yeni Bosna'da daltonlar var. Yeni Bosna bu civarda, bu bölgede, İstanbul'un daha böyle arka bölgeleri, varoş bölgeleri dediğimiz bölgede daltonlar çetesi var. Daltonlar çetesinin lideri de Beratcan Gökdemir. Beratcan Gökdemir Barış Boyun çetesiyle işbirliği yapıyor. Diyor ki biz sizin silahlı işlerinizi yaparız. Ve ilk defa da yine Kasımpaşa'da, burada Barış Boyun çetesinin hakim olduğu yerde Kasımpaşa'nın amigosunu öldürüyorlar 2022'de. Ve bu ittifak çok fazla güç kazanmaya başlıyor. Çünkü artık böyle altyapıların taşeronluğundan ziyade uyuşturucu silah kaçakçılığı, yani o üst mafya gruplarının işlerini almaya başlıyorlar. Ve bu şu sonucu doğuruyor. Ya Kolombiya'daki kokain, Afganistan'daki eroin, Avrupa'daki metamfetamin Beyoğlu'nun arka sokaklarını, Yenibosna'nın arka sokaklarını finanse etmeye başlıyor. İnanılmaz bir para bolluğu oluşmaya başlıyor. Para bolluğu demek daha fazla adam kullanmak demek. Para bolluğu demek cezaevine düşene bakmak demek. Para yokluğu demek, para bolluğu demek yurt dışına kaçabilmek demek. Ve daha fazla mal, daha fazla silah demek ve bir inanılmaz bir çeteye dönüşüyorlar. Şimdi burada baktığımızda da çok özetle gideceğim.
Kağıthane'de Anacurlar çetesi var. Yani bunlar da Gündoğmuşlar çetesi yine Kağıthane'de savaştılar hatta bir ara. Yoldan geçen bir Kur'an kursu eğitmenini de öldürdüler. Ama bunlar arasında çok ciddi çatışmalar oldu. Hatta bir polis de şehit edildi baskınlardan bir tanesi. Bir polis ağır yaralandı. Bunlar da bu bölgede hakim olan, güçlü olan ekiplerdi. Sonra Bağcılar'da Çirkinler grubu var. Onlar da belirli güçleri var. Ayçetesi var. Halil Ay'ın çetesi. Onlar da Bağcılar'daydı. Onlar da etki alanı gelişti. Şirin Evler işte artık bugün Daltonlarla Casper'lar. Yani Barış Boyun, özetle şunu söyleyeceğim. Çok uzattım, özür dilerim. Barış Boyun güç kaybetti. Barış Boyun çok operasyon yedi. Ve Barış Boyun Gürcistan'a, oradan İtalya'ya kaçtı. İtalya'da da yakalandı ve bu yakalanma sonucunda ve çok büyük operasyonlar sonucunda Barış Boyun çetesi güç kaybederken Daltonlar çetesi çok güçlendi. Aynı zamanda Casper'lar güçlendi. Şimdi Barış Boyun çetesi yani iddialara göre o etkisini, o bütün hepsini çatı altında topladığı etkiyi kaybetmiş vaziyette. Çünkü Barış Boyun'la Daltonlar arasında 2023, 2022, 2023 yılından sonra daha fazla para isteyen Daltonlarla Barış Boyun ayrıştı ve birbirleriyle çatışmaya başladılar. Ve Barış Boyun çetesi o çatışmadan da çok zararlı çıktı. Çok kayıplar verdi. Daltonlar çetesi de güçlendikçe güçlendi. Barış Boyun İtalya'da tutuklandı. Daltonların lideri Berat Can Gökdemir ise Rusya'da tutuklandı. Ve ortada aslında bütün bu gördüğünüz yapılar var ya, Volkan Reçber var Sultan Gazi, Gazi Mahallesi'nde, Arap Emrah var Gazi Mahallesi'nde. O yapılar etkilerini kaybederken Şirin Evler ve Yeni Bosna'da kurulan, o bölgede faaliyetlerine başlayan Daltonlarla Casper'lar büyük bir güce kavuştular. Redkitler zaten bir taraftar grubuyla iç içe anılan bir yapıydı. Onlar da biraz daha sönümlendi. Artık ortada şu var. Bu yeni nesil mafya grupları kartelleşiyor. Kartellere dönüşüyor. Ve bütün dünyada etkili olmaya başlıyorlar. Bu Yeni Bosna'dan, Şirinevler'den çıkan bu yapılar artık Avrupa'da, Gürcistan'da, Kafkasya'da etki alanına sahip büyük mafya gruplarına dönüştüler. Ve çok fazla insan kaynağı var. Sınırsız insan kaynakları var. Çünkü bu sadece polisiye bir şey vaka değil, bu sosyal bir olgu. Bu ülkenin gençleri geleceksizleştirildiği için ne spora gidebiliyor, ne eve gitse huzursuz, işe gitse iş yok. Bütün bunların sonucu bu çeteleşmenin çok yükseldiği ve Latin Amerika gibi bir tehlikenin bizi beklediği bir noktaya gidiyoruz. Aslında bununla ilgili bir şeyde son gösterebilir miyiz? Bir haritamız daha vardı. Yani çok hızlıca, Murat'ın süresini çok çaldım. Murat kusura bakma.
Hiç problem değil. Çok ben tebrik ederim.
Gevezeliğime şey geldi.
İnanılmaz kapsamlı bir şey hazırladın.
Çok güzel. Bak, yani tabii burada çok özet anlatıyoruz yine ama bakın şimdi bu haritaya baktığınızda ne görüyorsunuz biliyor musunuz? Sadece Avrupa'da işlenen bu çeteler kaynaklı Daltonlar, Casper'lar sadece şeyde yani son dönem, son kaç yıl? 3 yıl herhalde. Son 3 yılda işlenen cinayetler.
Ve Türkiye'dekiler yok burada.
Hı hı.
Avrupa'daki belli başlı cinayetler. Bakın Gürcistan'da, hemen söyleyeyim. Gürcistan'da bu öldürülen kişiler Barış Boyun Çetesi mensubuydu. 4 tane Barış Boyun Çetesi mensubu genç Gürcistan'da Tiflis'te öldürüldüler. Bakın Abazya'da Emircan Yılmaz, ondan önce 2000 bu şeylerden önce 2000 kaçtı hemen bakıyorum. Bak bu Gürcistan'da 8 Aralık 2024'te, Abazya'da Emircan 23 Nisan 2023'te. Bakın Yunanistan'da evet 6 genci Almanya plakalı bir otomobil içinde Atina'da tarayarak öldürdüler.
Çok konuştuk o.
Onlar da Barış Boyun çetesindeydiler. 6 kişi, bak burada 4 kişi aldı. Bunlar katliam aslında bu Abazya'da. Şimdi Almanya'da işte Hamuş dediğimiz İsmail Atız, Casper'ların lideri Almanya'da yakalandı. Türkiye iadesi için başvuruldu ama şey yapılamadı, alınamadı. Casper'ın lideri Almanya'daydı. İtalya'da Barış Boyun, bakın çok enteresan. Ya biraz önce anlattığımız cinayet var ya, o cinayetin kopyası bu ülkede yaşandı 2022 yılında. Vukotiç'i köprüde motosikletli daltonlar öldürdü 1 kilometre uzaklıkta. Barış Boyun İtalya'daydı. İtalya'da bakın ne kadar küresel ve suçun ne kadar şey olduğunu, bir senaryoyu andıracak kadar kabus olduğunu anlatmak için anlatıyorum. İtalya'da Barış Boyun'u öldürmeye çalıştılar. İddiaya göre Sarallar grubu bunu yapmaya çalıştı. O suikastten kurtuldu. Ama İtalya'da yakalandığında Barış Boyun iltica etmek istedi ve ev hapsine çıkartıldı. İtalyan polisi bacağındaki elektronik kelepçeye bir dinleme cihazı yerleştirdi. O dinleme cihazından inanılmaz bilgilere ulaşıldı. Bak, insan kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, cinayetler, bölgeye dair pek çok bilgi. Sadece Türkiye değil, Avrupa, Balkanlar falan bütün bölgeyi nasıl yönettiğini canlı olarak dinlediler ayağındaki elektronik kelepçeler. Sonra bir gün bir dinlediler, bir baktılar silahlı bir grubu yönlendiriyor ve silahlı grup Türkiye'de Çorlu'ya doğru ilerliyorlar ve adamlarda RPG var, yani lav silahı var, yani öyle gidiyorlar. Saralların Çorlu'da bir fabrikası var, alüminyum fabrikası, oraya saldıracaklar. İtalya'daki dinleme onu bildiriyor ve İstanbul'da çıkan ekipler Çorlu'da yakalıyorlar. Saldırıcının önünde yakalar. Ya bu kadar küresel bir şey. Ama bakın en son artık örneğin Haliç'te, bakın başka bir örnek anlatayım. Haliç'te, İstanbul Haliç'te daltonlar bir aracı Ay çetesine yönelik bir saldırı gerçekten Halil Ay'ı öldürmeye çalışıyorlardı. Onların da arasında rekabet vardı. Halil Ay'ı öldüremediler. Yanındaki kişiyi öldürdüler. Bak öyle böyle lojistik, öyle böyle bir operasyon değil. Haliç Köprüsü üzerinde yolunu kesiyorlar.
Hı hı.
Silahlı ekipler var. Araba silahlı yanaşıyor. Öteki yolu, yani inanılmaz bir organizasyon ve kaçıyorlar. Halil Ay'ı öldüremediler. Onun yanındaki kişiyi öldürdüler. Halil Ay'ı Fransa'da öldürdüler daltonlar. Ve öldüren kişi de öldürüldü. Yani iki ceset bulundu. İlk başta aynı zannettiler. Aynı grup zannettiler. Sonra anlaşıldı ki diğeri de Daltonların tetikçilerinden biri, Halil Ay'ı öldüren. Halil Ay da öldürüldü. Bak en son şu iki cinayet aslında en bizim şeye gelen nokta. Serdar Öktem cinayetine gelen nokta.
İspanya'da Caner Koçer öldürüldü. Hemen tarihi söyleyeyim, çok yakın bir zamanda. Caner Koçer 3 Ağustos 2025'te, yani bu Ağustos'ta İspanya'da sokak ortasında kurşunlanarak öldürüldü. Belçika'da da Daltonlar üyesiydi. Belçika'da da Furkan Yavuz öldürüldü aynı şekilde. Sokak ortasında, hatta görüntülerini de gördük. Kaçıyor tetikçi, kovalıyorlar, şey yapıyorlar. Ve öldüren de Casper grubundan bir kişi olduğu tespit edildi. Şimdi bu iki cinayet, ki bunlar ikisi aynı zamanda arkadaştılar. Bu iki cinayetin Daltonlara yönelik bu saldırıların artık bir misillemesi olarak Casper'lara bir misillemesi olarak, çünkü iki kelime Serdar Öktem'in öldürüldüğü yönde iddialarda bulunuluyor. Ama gördüğünüz gibi, bu haritada da gördüğünüz gibi artık o yeni nesil mafya dediğiniz yapılar kartelleşiyorlar, çok büyüyorlar, güçleniyorlar ve Avrupa'da etkili olmaya başlıyorlar. Çok özetle söylersem, Türkiye'de eskiden Sarallar, Şahinler, işte pek çok Çakıcı şu filan gruplardan bahsederim. Sarallar çok büyüktür. Her zaman, yani hala büyük bir örgütlenme ve yapılanma. 10 yılı aşkın süredir yeraltı dünyasının en büyük pastası onlarda olduğu söylenir. Bu tespit yapılır. Ama şimdi yani daha büyük klasik mafya yapılarının tetikçiliğini yaptığını, taşeronluğunu yaptığı iddia edilen o yeni nesil mafyalar her geçen gün güçleniyorlar. Diğerlerini de kapsıyorlar ya da diğerlerini yok ediyorlar ve daha büyük yapılara doğru dönüştükleri görünüyor. Serdar Öktem cinayetinin bir kısmı bu. Bakın sadece bir kısmı bu. Diğer yanında Sinan Ateş cinayetiyle ilgili kocaman soru işaretleri duruyor. Serdar Öktem konuşsaydı çünkü Sinan Ateş cinayetiyle ilgili çok daha veriye sahip olurduk muhtemelen.